Evet hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir, herkesin keyfi yerindedir. Şu an biliyorum nerede olduğumuzu sorguluyorsunuz. Hiç görmediğiniz yerler. Bura benim köyüm. Bura benim köyüm. Ünye. Evet, Ünye'deyiz. Samsun'a dönüyoruz. Kameramın şarjı ne durumda bilmiyorum. Umarım yolun sonuna kadar şarj yeter. Normalde buraya gelirken de video kaydı aldım. Ama onu farklı bir cihazla kaydettim. Eski iPhone 8'imi kaskıma yerleştirdim. Ve o kask o şekilde kayıt aldım. Aslında kayıt çok güzel. 2 saate yakın bir video kaydı var. Ama şöyle bir durum var. Kaydı telefondan bilgisayara atmaya çalıştığımda, malum Apple'ın politikalarını biliyorsunuz. Sadece ses geçiyor. Görüntü geçmiyor. O yüzden paylaşabilir miyim bilmiyorum. Umarım paylaşabilirim. Bakacağız. Bakacağız ve göreceğiz. Dedim madem Ünye'ye gidişimi paylaşamıyorum, o zaman Ünye'den dönüşümü paylaşayım. O yüzden tekrar eski kamerama dönüş yaptım. Artık onda ne kadar olursa. Şu kamyona yaklaşmak istemiyorum. Üstü onun kil dolu. Yani topraktan kil çıkarmak için kullanıyorlar. İnşaatı zaten evimizin hemen yanında. O yüzden çok yakında gezmek istemiyorum. Zaten görüyorsunuzdur siz de üstündeki taşları. Taş devrilir, bir şey olur. Boşluk bulursam hemen geçeceğim. Yayaları hiçbir zaman anlamayacağım. Sağda kaldırım, solda kaldırım. Her yerde kaldırım var ve hala yoldan gidiyorlar. Ne diyebilirim ki? Şimdi yolun en kötü kısmına geliyorum. Burayı hiç sevmiyorum çünkü tünelden geçeceğiz. Normal koşullarda tünelden geçmek çok zevkli oluyor. Malum sestir, şudur budur. Ama burada şöyle bir durum var. Tünel tek şerit ve yavaş gidiyorsun. 2 kilometreye yakın bir tünel. Havalandırma kötü. Nefes alamıyorsun içeride. Motor zaten yanıyor. Ain't funny how it is, it's not too late, never too late. 2 kilometre sonra bölünmüş yol var. O da tünel çıkışında zaten. Bu tünele girdiğimde şöyle bir şey yaşıyorum. Şimdi uzun otobüs yolculuğuna çıkarsınız ve Akdeniz taraflarına gidiyorsunuzdur. Mola verirsiniz. Otobüsün tabii klimaları açık, serin. Sonra otobüsün kapısı açılır. Dışarı adımınızı atarsınız ve yüzünüze sıcak bir hava vurur. Ama öyle sıcak değildir o. Lav gibi vurur. İşte onu yaşıyorum bu tünele girdiğimde. Bu tünelde arabası hararet yapan insanlar var. Kendi gözümle şahit olduğum için biliyorum. Adam tünele giriyor. Zaten arabanın çok iyi değil durumu. Bu sıcak havayla birlikte hararet yapıyor araba.
Hadi kanka olalım. Herkes işinde gücünde. Herkes işinde gücünde. <laughs> Dur la dur dur. Polis noktası dur. Oo, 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 ho, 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 ho. Ah, yandım anam. Oy, yandım ya. Güzel bastık. Amca gitmiyorum bari çekil be. Ben ne zamandır konuşmuyorum la? Çok odaklandım yola. Ben bayağıdır konuşmuyorum. Bunu önceki videoda da yapmışım abi. Kilitlenip kalıyorum yola. Çünkü konuşacak bir şey çok bulamıyorum.
This is the part of me that you can never ever gonna take away from me. Oğlum ben niye konuşmayı unuttum lan? Ben ta çarşambada dedim ki konuşmayı unuttum. Sonra durdum Tekkeköy çıkışında bir daha aynı şey diyorum. Şöyle bir olay var. Şu önde gördüğünüz arkadaşla neredeyse Ünye'nin çıkışından beri birlikte gidiyoruz. Hiç konuşmamız olmadı. Birlikte o beni geçiyor, ben onu geçiyorum. Öyle geziniyoruz. Ama şimdi yollarımız ayrılacak anladığım kadarıyla. Henüz ayrılmadı. O buradan sağdan gidecek sandım. Soldan gidecekmiş. Ben sağdan gideceğim. Yollarımız şimdi ayrılacak. İyi sürüşler dostum. Duymuyorsun beni ama olsun. Evet, Samsun'a geldik. Şehir içindeyiz artık. Şimdi evime gideceğim. Oradan arkadaşımın yanına gideceğim kaskını ödünç almaya. Sıcaklamaya başladım. Samsun'da hava çok sıcak. Köyümün canını yiyeyim. Vizörümü biraz havaya kaldırdım. Yeni sürücü anlayışlı olun lütfen. Dadadat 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 dadadat. Ben şimdi azıcık sağdan, azıcık da soldan, hop. Şöyle. Her zaman dediğim gibi trafikte otomobillerden çok yayaların eğitilmesi gerekiyor. Yani otomobillerin ve motorların da çok fazla eğitime ihtiyacı var ama ondan daha fazlası yayalar. Kırmızı yanıyor sana. Yandığını göre göre yola atlıyorsun. Neden yani? Bu güzel bir motora benziyor. Bayağı kalın tekerleği var. Nasıl bir skuter bu?
Arkadakiler bıraktı kendini, fark ettim. Ne yaptı acaba? Ben yine konuşmayı unuttum. Bak çarşambada unuttum. Tekkeköy'de bir daha unuttum. Ondan sonra bir daha unuttum. Şimdi eve geldik. Eve çıkacağım. Çantamı bırakacağım. Sonra tekrar sürmeye çıkacağım. Orada büyük ihtimal kayıt açmam. Bugünlük şimdilik bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.